Mehmet Ali Güller, NATO bağını ABD kesmez, Türkiye kesmelidir. Ne zaman Türkiye'nin NATO üyeliğini sorgulasak karşımıza hep şu argüman çıkar. Türkiye'nin elindeki veto kartı büyük avantaj. Dışında olmak yerine içinde olmak lazım. 70 yılda hangi avantajı gördüğümüzünse tek bir doyurucu yanıtı yok. Bir de NATO'nun karşısında konumlanarak ortaya atılan bazı tezler var. Örneğin ABD Türkiye'yi NATO'dan atacak. O nedenle yeni sınır çiziyor. Yunanistan, Ege, Girit, Güney Kıbrıs, İsrail hattı şeklindeki görüş. Tartışacağımız görüşle ilgili öncelikle şunu belirtelim. Kuşkusuz NATO'da üye atma mekanizması yok. Ancak iş o noktaya gelirse elbette ABD NATO hukuku kendisi için bir yöntem bulur. Dolayısıyla tezin bu teknik yanını geçip esası tartışalım. ABD Türkiye'yi dışarıda bırakarak NATO'ya yeni bir sınır çiziyor olabilir mi? Yeni NATO sınırı Yunanistan, Güney Kıbrıs, İsrail hattı mı olacak? Doğru, ABD yeni savunma anlaşmasıyla Yunanistan'ı adeta bir Amerikan garnizonu haline getirdi. Dede Ağaç'tan Girit'e kadar bir askeri yığınak yaptı. Doğru, ABD Güney Kıbrıs'a uygulanan yaptırımları adım adım yumuşatarak kaldırma eğiliminde. Doğru, ABD 2016'da İsrail'e NATO Genel Merkezi'nde bir daimi ofis verdi. Ne yazık ki AKP'nin onayıyla. Peki tüm bunlar yeni NATO sınırı anlamına gelir mi? Çözümlemeyi şöyle yapalım. ABD bu yeni NATO sınırıyla nelerden vazgeçmiş olur? 1. Türkiye'siz NATO, ABD'nin Karadeniz planının çöp olması demektir. Karadeniz'i NATO gölü yapma hedefinden vazgeçmek demektir. Ki Türkiye'li NATO ile bile bunu gerçekleştiremiyor. Ukrayna krizini bu amaçla da kullanmaya çalışıyor. 2. Türkiye'siz NATO, ABD'nin Kafkasya planlarının dağılması demektir. Hattın devamı olarak Orta Asya hedeflerinin de çuvallaması demektir. 3. Türkiye'siz NATO, Rusya-Türkiye-İran işbirliğinin kurumsallaşması ve stratejik ortaklığa ilerlemesi demektir. 4. Türkiye'siz NATO, Türkiye'nin Büyük Avrasya Ortaklığı'nın bir parçası olması demektir. 5. Türkiye'siz NATO, Türkiye'nin Şangay İşbirliği Örgütü ve BRICS üzerinden yeni dünyaya yazılması demektir. 6. Türkiye'siz NATO, ABD'nin parçalama tehdidiyle Türkiye'yi istediği siyasetlere zorlama olanağını yitirmesi demektir. Zira Avrasya'daki bir Türkiye güçlü savunma olanağına kavuşacaktır. ABD böyle bir tablo ister mi? Kesinlikle hayır.
ABD'nin Türkiye stratejisini anımsayalım. ABD Dışişleri Bakanı Antony Blinken 9 Haziran 2021'de iki maddede özetlemişti. 1. Türkiye batıya çapalanmış şekilde kalmalı. 2. Türkiye'nin bazı kritik meselelerde ABD ile aynı safta olması sağlanmalı. İşte bu nedenle ABD Türkiye'siz bir NATO düşünmez. NATO bağı üzerinden Türkiye'yi batıda tutabilmeyi sürdürme ve süper NATO türü örgütlenmelerle Ankara'yı denetleyebilmeyi ister. Bu nedenle ABD Türkiye'yi NATO'dan atacak, ABD Türkiye'siz yeni NATO sınırı çiziyor gibi yanılsamalar yerine gerçekçi politikalar izlemeliyiz. Yukarıda 6 maddede özetlediğim ABD'nin istemeyeceği tablo, Türkiye'nin ihtiyacı olan tablodur. Türkiye, Karadeniz'i, Kafkasları, Orta Asya'nın batı kapısını ABD'ye kapatmalı, Büyük Avrasya Ortaklığı'nın ve yeni dünyanın parçası olmalıdır. Bunun yolu da Türkiye'nin NATO bağını kesmesinden geçmektedir. ABD o bağı kesmez, kesmek istemez, iplikle de olsa tutmaya çalışır. Dolayısıyla o bağın kesilebilmesi Türkiye'ye bağlıdır. Mehmet Ali Güller.